Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, önceki derslerimizde sizlerle standart olmayan uzunluk ölçme birimlerini öğrenmiş ve bu ölçüm birimleriyle etkinlikler yapmıştık. Şimdi ise dersimizde sıvıları tanıyıp sıvı ölçme etkinliklerinde standart olmayan birimleri kullanarak sıvıları öğreneceğiz. Ama önce İnci'ye bakalım. İnci mutfakta annesine yardım etmeyi çok seviyormuş. Annesi de İnci'ye minik görevler verir, onun o görevleri heyecanla yapışını izlermiş. O gün annesi ile birlikte kek yapmaya karar vermişler. Kek malzemelerini birer birer mutfak tezgahına koymuşlar. Un, şeker, kabartma tozu, sıvı yağ, süt, limonlu kek için gerekli olan limon suyunu. İnci'nin annesi Leyla Hanım kek malzemelerini tekrar kontrol ederken İnci'ye özellikle süt, yağ ve limon suyuna dikkat etmesini ve bunların akışkan ve sıvı olduklarını, onları kullanırken bardak, fincan ya da kaşığı doldurup ölçü olarak kullanacağını söylemiş. Fark ettiniz değil mi? Kek yaparken bizler de ölçülerimizde bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, 2 kaşık limon suyu gibi ölçüler kullanırız. İnci'nin kek yaparken kullandığı süt, yağ ve limon suyu sıvıdır. O zaman sıvı maddeler nelermiş? Hep birlikte onlara bakalım. Su, zeytinyağı, sirke, süt, meyve suyu, demlenmiş çay, ayran ve benzin gibi maddeler sıvı maddelerdir. Sıvıların belirli bir şekilleri yoktur. Sıvılar akışkan maddelerdir. Konuldukları kabın şeklini alırlar. İşte burada gördüğümüz gibi sıvılara örnek olarak hareketli görsellerimiz var. Su, evet bakın iki tane bardağa dolduruluyor. Evet, demlenmiş çayımız var. Yine meyve suyumuz var bakın. Evet. Tam karşıda, evet mis gibi kokusu geldi buraya, kahvemiz var. Hemen yanında süt ve zeytinyağı. Evet, bu görsellerimizde sıvıları görüyoruz. Konuldukları kabın şeklini alıyorlar. Yani bunların belli bir şekli yoktur.
Bu görsellerimizde ise günlük hayatımızda sıklıkla kullandığımız sıvıları görüyorsunuz. Evet, başta sıcacık bir çorba, evet yine demlenmiş çay, biraz önce söylemiştik, limonata, süt, kahve, evet benzin ve hastalandığımız zaman içtiğimiz, bakın şurada şurubumuz var. İşte bu günlük hayatta kullandığımız sıvıların miktarını standart olmayan ölçme araçlarıyla, yani su bardağıyla, fincanla, kovayla, yine kaşıkla ve kepçeyle ölçeriz. Şimdi ise bir sürahi suyun kaç bardak su olduğunu ölçelim. Haydi hep birlikte sayalım. Evet, bir bardak, iki bardak, üç bardak, 4 bardak su, evet, 5 bardak su, evet, 6 bardak su. Bu sürahi 6 bardak su alıyor. Bir sürahi su 6 bardak sudur deriz. Aynı sürahiyi bu sefer de fincanla ölçelim. Bakalım sonucumuz ne olacak? Evet, sürahimiz su dolu. Bunu unutmayalım. Bir fincan su, 2 fincan su, 3 fincan su, 4 fincan su, 5 fincan su, 6 fincan su, 7 fincan su, 8 fincan su, 9 fincan su, 10 fincan su. Hala bitmedi, devam ediyor bakın. 11 fincan su ve en son olarak da 12 fincan su. Bir sürahi su 12 fincan sudur. Fark ettiniz değil mi? Sürahideki suyu fincanla ölçmek, bardakla ölçmekten daha uzun sürdü. Çünkü fincan bardaktan daha az su alıyor. Büyük olan su bardağı ise daha çok sıvı alıyor. Yani kabın büyüklüğüne göre ölçüm miktarı değişiyor. Evet, Ayhan'ın annesi akşam yemeğine mis gibi bir çorba pişirmiş. Masada çorbaları kaselere paylaştırmış. Sizler de bana eşlik edin. Tenceredeki çorbanın kaç kase olduğunu bulalım. Evet, bir kase çorba, iki kase çorba, 3 kase çorba, 4 kase çorba ve evet 5 kase çorba. Tenceredeki çorba miktarı 5 kasedir.
Evet, görüyorsunuz paylaştırdı Ayhan'ın annesi. Devam edelim. Emel onu ziyarete gelen arkadaşlarına çay demlemiş ve çayın arkadaşlarına yetip yetmeyeceğini düşünüyor. Çaydanlıktaki çay kaç çay bardağıdır? Hep birlikte sayalım mı? Haydi hep birlikte sayalım. Evet, 1 çay bardağı çay, 2 çay bardağı çay, 3 çay bardağı çay, 4 çay bardağı çay, 5 çay bardağı çay, 6 çay bardağı çay, 7 çay bardağı çay, 8 çay bardağı çay, 9 çay bardağı çay, 10 çay bardağı çay. Evet, çaydanlıktaki çay miktarı 10 çay bardağıdır. Evet, Emel demlediği çayı arkadaşlarına yeteceğini görünce çok sevinmiş. Burada da ise Hakan çok üşütmüş, hasta olmuş. Doktorunun verdiği şurup şişesindeki ilaç acaba kaç kaşıktır? Çok merak etmiş. İsterseniz beraber sayalım. Evet, 1 kaşık şurup, 2 kaşık şurup, 3 kaşık şurup, 4 kaşık şurup, 5 kaşık şurup, 6 kaşık şurup, 7 kaşık şurup, 8 kaşık şurup, 9 kaşık şurup, 10 kaşık şurup, 11 kaşık şurup, 12 kaşık şurup, 13 kaşık şurup, 14 kaşık şurup, 15 kaşık şurup, 16 kaşık şurup. Evet, Hakan'ın iyileşmek için içeceği şurup şişesinde toplam 16 kaşık şurup varmış. Evet, burada ise kocaman su dolu bir damacana var. Acaba damacanadaki suyla kaç şişe doldurulmuştur? Siz de merak ettiniz değil mi? Haydi hep birlikte sayalım. Evet, 1 şişe su, 2 şişe su, 3 şişe su, 4 şişe su, 5 şişe su, 6 şişe su, 7 şişe su, 8 şişe su, 9 şişe su, 10 şişe su. Evet, fark ettiniz mi? Damacanadaki su bitti. Bu damacana 10 şişe suyla doldurulmuştur. O zaman damacananın yarısı bakalım kaç şişedir? Evet, bir damacana 10 şişe suyla dolmuştur. Bunu unutmuyoruz. Bu damacananın yarısı kaç şişe? Hemen düşünelim. Onun yarısı kaç eder? Sayalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 10 şişe suyun yarısı 5 şişe su eder. Damacananın yarısı 5 şişe suyla dolar diyoruz.
Buradaki etkinliğimizde ise sorumuzu okuyalım ve yukarıdaki kovayı hangisini kullanarak daha çabuk doldururuz bulalım. Evet. Şimdi bakıyoruz. Bardak var. Bardakla dolar mı? Dolar. Ama ne kadar zamanda dolar bilmiyoruz. A şıkkı bardak. B şıkkına bakıyoruz. Bakın sorumuzda daha çabuk dolması gerekiyor. Öyle bir kap kullanacağız ki. B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında küçücük bir bardak var. Diğer büyük bardaktan küçük bir çay bardağı var. O zaman bu uzun sürer diye düşünüyoruz. Evet, C şıkkına bakıyoruz. Leğen var. Evet, bardaktan, su bardağından, çay bardağından en büyüğü leğen olduğuna göre daha çabuk bu kovayı doldurur. O zaman doğru cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Limonata sürahisini hangisini kullanarak daha geç boşaltabiliriz? Geç boşaltabiliriz. Bakın buna dikkat edelim. Hatırlayalım. Kabın büyüklüğüne göre ölçüm miktarı değişir demiştik. Ölçüm kabımız büyük ise ölçüm daha çabuk. Ölçüm kabımız küçük ise daha uzun, yani daha geç ölçüm yaparız. Ona göre bakalım. Evet, bakmadan doğru cevabımız geldi ama biz tekrardan A şıkkından bakalım. A şıkkında büyük bir kabımız var, kavanoz büyüklüğünde. Bununla doldurduğumuz zaman sürahideki limonata daha çabuk dolar. Tahmini 2 kavanoz falan doldurur hemen. Evet, aşağıdaki limonata bardağına bakalım. Evet, bir limonata bardağı, iki limonata bardağı devam ederiz. Fakat fincanın ebadı daha küçük. O zaman fincanla daha çok, daha geç boşaltırız biz bu sürahiyi. Evet, devam edelim. Aşağıdaki sürahilerin her birinde 5 bardak süt vardır. Bakın, evet, hepsi sütle dolu pırıl pırıl. Sürahilerin toplamında kaç bardak süt vardır? Evet, bakalım. 5 bardak dediğine göre, evet, birinci bardağımız, birinci sürahimiz 5 bardak, ikinci sürahimiz 5 bardak, üçüncü sürahimiz 5 bardak. İsterseniz bunu bulurken 5, 10, 15 şeklinde beşer beşer ritmik sayarak da bulabilirsiniz. Ya da evet, 15 bardak su var 3 sürahide. Ya da 5 ile 5'i toplarsınız. 5, 5 daha zaten üzerine saymaya gerek yok. 10 olduğunu hepimiz artık öğrendik. Ve üzerine bir 5 daha ekleriz. İleriye doğru birer ritmik sayarız. 11, 12, 13, 14 ve 15 deriz. Evet, o zaman sürahilerin toplamında kaç bardak Süt varmış. Bakalım C şıkkı 15 bardak. Evet, sıra geldi eşleştirmeye. İçi dolu kaplardaki sıvıları ölçmek için uygun olan kabı belirleyerek eşleştirelim diyor. Bakın. Şimdi ilk kabımıza bakalım. Evet, ilk orada su şişesi var. Bu su şişesinin içindeki sıvıyı karşıdaki kaplardan hangisiyle ölçebiliriz? Zaten orada bağırıyor. Su şişesi ne yapar? Bardakla ölçülür. Bunu zaten biliyoruz. Evet. İkincisi çorba kasesi. İçinde bakın mis gibi de çorba görünüyor. Çorbayı yine karşıdaki kaplardan hangisiyle ölçebiliriz? Geriye ne kaldı? Kovamız, kepçemiz, kaşığımız. Tabii ki çorbayı kase ise kaşıkla içeriz. Yine kasenin altında ne var? Yüzme havuzumuz var. Evet, şişme havuzumuz var. Şişme havuzunda neyle doldurabiliriz? Çok büyük bir kap olması gerekiyor. Evet, karşısındaki kaplardan en büyüğü kova olduğuna göre kovayla eşleştirebiliriz. Evet, sona kalan zaten bir tencere yemeği çorbamız. O bir tencere çorbamızı da kepçeyle eşleştiriyoruz. Şimdi de öğrendiklerimizi ilgili etkinliklerimizi yapalım. Ne demiştik? Sıvılar akışkan maddelerdir. Koyuldukları kabın şeklini alırlar. Ölçümlerini standart olmayan ölçüm araçlarıyla buluyorduk. Bardak, fincan, kaşık, kepçe gibi araçlarla ölçüm yapıyorduk. Ölçümler kabın büyüklüğüne göre değişebiliyordu. Ölçüm kabımız büyük ise ölçüm çabuk, ölçüm kabı küçük ise ölçüm daha uzun oluyordu. İlk olarak bir sürahi suyu önce bardaklara, daha sonra da farklı büyüklükte ölçüm kaplarıyla su miktarlarını ölçüp karşılaştıralım. Evet, burada bir sürahi suyumuz var ve bardaklarımız, boş bardaklarımız var. Bu su dolu sürahimiz bakalım kaç bardak su ediyor. Ona bakalım önce bir. Boş bardaklarımı diziyorum. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane bardağı dizdim. Doldurmaya başladım. Bir su bardağı, evet su, 2 su bardağı su, 3 su bardağı su, 4 su bardağı su, 5 su bardağı su, 6 su bardağı su, 7 su bardağı su, 8 su bardağı su. Evet, 9. çıkacak mı bakalım? Evet, 9 su bardağı su. Tekrar sayalım, yanlışlık olmasın. Bakalım. Sürahimiz boşaldı. Evet, burada bir bardağımız arttı. Bu su dolu sürahimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 su bardağı su etti. Yani bu sürahimiz 9 su bardağı su alıyormuş. Evet, sularımızı kenara alalım. Hatta tekrar boşaltalım içine. Evet, bunları boşaltalım ki diğer ölçümlerimizi yapalım. Evet. Hızlı bir şekilde boşaltıyorum. Bakın. Evet. Şimdi kenara alabiliriz sürahimizi. Şimdi ise pet şişesinde suyumuz var. Bakalım bu pet şişesi ne kadar bardak su alıyor? Evet. Bardaklarımızı koyalım yine. Her ihtimale karşı fazla bardak da koyalım. Evet. Bir bardak su, iki bardak su alıyor. Evet, tam doldurduğumuzda 2 bardak su alıyor. Şimdi bu miktarları bakın, 2 bardak şu şişemiz, su şişemiz 2 bardak su alıyordu. Biraz zamandan tasarruf olsun diye ben bunu bu kabıma boşaltıyorum. Başka kaplarla deneyeceğim. Su şişemiz 2 bardak su aldığına göre bu ölçüm kaplarını biraz daha küçültmek istiyorum ve küçük bardaklarla ölçüm yapmak istiyorum. Bakın, bu şişedeki suyumuz burada. Evet, boş bardaklarımızı koyalım. Bu su bardaklarımızdan daha küçük bardaklar bunlar. Evet, ölçümlerimizi koyalım. Şimdi başlayalım ölçmeye. Evet. Bir bardak su, 2 bardak su, 3 bardak su, 4 bardak su. Bakın, büyük bardaklarla 2 bardak olmuştu. 4 bardak oldu küçük bardaklarla. 5 bardak su. Ve son olarak bakın 6 bardak su oldu. O zaman bu gördüğümüz su şişesi büyük bardaklarla 2 bardak, küçük bardaklarla da biraz daha böyle çekelim önümüze. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bardak su ediyor. İsterseniz ölçümlerimize farklı sıvılarla da bakarak daha güzel öğrenelim. Evet. Sırada limonatamız var. Limonatamıza bakalım. Limonatamız kaç bardak limonata yapacak şişedeki limonatamız? Ama önce sularımızı boşaltmamız lazım kendimize yer açmak için. Evet, bardaklarımızı buraya çekelim. Onun için de limonatanın rengi görünsün diye ne yapalım? Beyaz bardaklar kullanalım. Bardaklarımızı şöyle alalım bir kenara. Evet. Sıra geldi limonatamızı ölçmeye. Burada bir şişe limonatamız var. Hemen açıyorum ve bardaklarımızı, önce boş bardaklarımızı sıralayalım. Bir bardak. Evet, bardaklar biraz zor çıkıyor. 2 bardak. 3 bardak. 4 bardak. 5 bardak. 6 bardak. Dolduralım bakalım. Ne kadar olacak? Evet, limonatamıza. Evet. Bir bardak limonata. 2 bardak limonata. 3 bardak limonata. Evet. 4 bardak limonata. 5 bardak limonata. Evet, devam ediyor. Hemen bardağımızı buraya alalım. 6 bardak limonata. Evet, az bir şey daha kaldı. Evet, bunu da bir boş bardak daha koyalım. Tahminimizden fazla çıktı. Evet, sayalım kaç bardak limonata oldu. Hemen kapatalım kapağını. Evet, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bardak limonata varmış bu limonata şişemizin içerisinde. Evet, limonatalarımızı kenara alalım. Kenarda dursun. Şimdi ise vişne suyumuz var. Vişne sularımızı ölçelim. Bakalım kaç bardak vişne suyumuz var. Limonatalarımız burada dursun. Bunlar da daha sonra lazım olacak çünkü. Evet. Şimdi vişne sularımız için de diğer bardaklarımızı kullanalım. Burada bir vişne suyu şişemiz var. Hemen açalım vişne suyu şişemizi ve bardaklarımızı ölçmek için koyalım. Evet.
Bir bardak, boş bardak, 2 boş bardak, 3 boş bardak. Biraz daha çekelim bu tarafa. 4 boş bardak, 6 boş bardak, 5 bardak, 6 pardon, 1 bardak, 2 bardak, 3 bardak, 4 bardak, 5 bardak, 6 boş bardak, 7 boş bardak, 8 boş bardak, 9 boş bardak, 10 bardak koydum. Bakalım kaç tane bardak alacak bu şişemiz. Evet. Bir bardak doldu. Evet. İkinci bardağımıza bakalım. İkinci bardağımız da doldu bakın. Devam ediyorum doldurmaya. Üçüncü bardağımız da doldu. Dördüncü bardağımız da doldu. Evet, vişne sularımız dolmaya başladı. Evet, beşinci bardağımız da doldu. Evet, az kaldı bakın. Devam ediyorum. Altıncı bardağımız da doldu. Ve bunları bence bardağa değil, üzerlerine dolduralım diye düşünüyorum. Evet. Çünkü bir bardaklık sıvı kalmadı içinde. Evet. Son sıvımızı da boşalttık. Evet, gördüğümüz bu vişne suyu şişemizde kaç bardak sıvı alıyormuş? Şöyle bir kenara koyalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bardak vişne suyu sıvısı alıyormuş. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle dersimizde sıvıları tanıyıp sıvı ölçme etkinliklerinde standart olmayan birimleri kullanarak farklı farklı sıvıları ölçtük. Dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.